3 bardak su, 6 bardak un, 200 milimlik. Şurada bir tatlı kaşığı tuz. Hamurumuzu yoğuram. Arkadaşlar, tahinli katmer yapıyorum. Çok güzel olur. Canlarım, 3 bardak suyum gitti. Arkadaşlar, 3 yemek kaşığı tahin, 1 yemek kaşığı haşhaş. Katmerimizi açıyoruz. Tahinle haşhaşımızı sürüyoruz arkadaşlar. Böyle 4'e bölüyoruz. Bir parça daha keseceğiz. Böyle koyup kapatıyoruz. Katmerimizi böyle çevire çevire pişiriyoruz. Yavaş yavaş böyle döndüre döndüre her yerinin düzgün pişmesini sağlıyoruz. İnanın çok güzel oluyor, harika oluyor. Hiç etmemişler, deneyin canlarım. Şunun güzelliğine bakın. Siz de yapın, yine afiyet bal şeker olsun.